Ebru, bu mutlu günde yanında olamıyoruz ama doğum gününü şimdiden kutluyoruz. İyi ki doğdun Ebru. İyi ki doğdun Ebru. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki varsın Ebru. Kocaman öpüyoruz seni, iyi eğlenceler diliyoruz.
Biz atarlı kızların anaları olarak senin adın
Çiş,
bok, kaka,
tabak.
Seni çok seviyoruz.
Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Ebru.
Ebru, bu ateşli kızları sırf senin doğum gününe özel getirttim. Daha nice ateşli gecelerin olsun şekerim. İyi ki doğdun.
Ebru'cum, doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle birlikte uzun bir ömrün olsun.
Happy birthday Ebru.
İyi ki doğdun Ebru teyze.
İyi ki doğdun Ebru.
İyi ki doğdun Ebru'cum.
Sen bizim canımızsın Ebru.
Ebru Karadeniz'de, Ebru Karadeniz'de seçildi çay güzeli, seçildi çay güzeli. Ebru Karadeniz'de, Ebru Karadeniz'de seçildi çay güzeli, seçildi çay güzeli. Baharda filizlenir çayların yaprakları, Azerbalina benzer Ebru'nun yanakları, Ebru'nun yanakları. Baharda filizlenir çayların Azerbalina benzer Ebru'nun yanakları, Ebru'nun yanakları. Ablacığım, kutluyorum doğum gününü, mutlu mesut seneler diliyorum.
Doğum günün kutlu olsun Ebru'cum. Nice mutlu senelere öpüyorum.
İyi ki doğdun. Sana evimizin balkonundan sesleniyorum. Şöyle manzarayı göstereyim. Sana bu yıl çok mutlu bir yaş diliyorum. En güzel yaşlarından biri olsun. Eko'yla, Ravi'yle çok güzel bir yıl olsun. Bir de lütfen Eko beni Kemal Doğulu'yla tanıştırsın ve Kemal Doğulu saçlarımı yapsın. Senin doğum gününde benim böyle bir isteğim var. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Seni çok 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 öpüyorum.
Ne diyorsun?
Aynı anda değil, doğum kutlu olsun diyeyim, ben de bittikten sonra kafamla kaldırıp o kuzenin sevgilisi gibi onaylayayım. Eko'nun ulan.
Ebru'nun oğlu.
Ebru'nun lan. Pardon. Lan Ebru'nun kastım değil miydi?
Ebru'nun değil mi ya doğum günü? Tamam tamam. Böyle ben seni diyorum ki doğum günü kutlu olsun Ebru diyorum. Sen de kafanı kaldır. Başlıyoruz. Bir, iki, üç. Doğum günü kutlu olsun Ebru.
İyi ki doğdun Emre ab- Ebru abla, doğum günün kutlu olsun.
Ablacığım doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle ve seni sevenlerle güzel bir ömür dileriz sana.
Ebru kızım, Allah uzun hayırlı ömürler nasip etsin.
Merhaba Ebru'cum, doğum gününü kutluyorum ve sevdiklerinle çok güzel, keyifli bir yıl geçirmeni diliyorum.
Doğum günün kutlu olsun Ebru.
Yeni yaşında güç seninle olsun.
Harika oldun. Harika oldun. Harika oldun.
İyi ki doğdun Ebru'cum. Nice mutlu yılların olsun.
Nice senelere Ebru'cum. Ravi ile Erkan abiyle nice mutlu yıllara.
Hoşça kal. Öpüyoruz.
Ebru, <laughs> doğum günün kutlu, mutlu, çok güzel bir gün olsun. Bugün sizlerle senin yanında olmak çok isterdim. Çok da özledim, çok uzun zaman oldu görüşmeyeli. Ama yine tabii ki işlerden sebep göremedim. Neyse, en kısa zamanda görüşmek üzere. İyi ki doğmuşsun, iyi ki olmuşsun, iyi ki Eko'nun eşi, Ravi'nin annesi olmuşsun da seni tanımışız. Çok çok öperim. Görüşmek üzere.
Arkadaşlığımızın on altıncı, senin de on sekizinci yaş gününü kutlarım. İyi ki doğdun. Seni çok seviyoruz.
Happy birthday to you.
Doğdun Ebru, iyi ki doğdun Ebru, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana. Rivelli Mobilyaları yüzde otuz beş indirimli.
Çok öpüyoruz seni nice senelere.
Ebru'cum bak senin için özel burada orkestra var. Doğum gününü kutluyoruz. Seni çok seviyoruz. Esra pek konuşamaz kameralara ama yine de deneyelim bakalım şansımızı.
İyi ki doğdun, iyi ki benim ablam oldun.
Başla. Başla. Söyle.
Ne diyecektim unuttum.
Doğum günün kutlu olsun anneciğim.
Doğum günün kutlu olsun. Anneciğim. Doğum günün kutlu olsun anneciğim.
Seni çok seviyorum.
Ben seni çok seviyorum.